Sebepsizce yapılan şeylerden insanlara ve insanlığa zarar veren tarihi buluntulara. Dünyanın Enleri kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda arkeologların şimdiye kadar bulduğu 10 korkutucu şeyi sizler için listeledik. Bazen sadece arkeolog olmak istersin. Ama videoya başlamadan önce sizlere çok özel ve çok güzel bir haberimiz var. Kanalımıza en son abone olup videomuza like atıp ve yorum atan isimler var. Onlardan birkaçını sizler için söylemek istiyoruz. Elfin Sena Dündar, Park Yung Koy, Trololol, Cem Korkmaz, Perviz Rehimov. Evet arkadaşlar, bu kanalların hepsine biz de Dünyanın Enleri kanalıyla abone olduk ve videoda ismini çıkartıp ismini söyledik. Sizin de diğer videolarda isminizin çıkmasını istiyorsanız yapmanız gerekenler çok basit. Video like atın, video yorum atın, kanala abone olun ve bildirimleri açın. Umarım o şanslı kişi siz olursunuz ve umarım diğer videolarda sizin isminiz çıkar. Öyleyse hazır mısınız? Gelin hep birlikte videoya geçelim. Arkeolog olmak zor iş. İnsanların geçmişte yaptığı şeyleri bazen bilmesek daha iyi diye düşünsek bile bilim adına bunların açığa çıkması gerekiyor. Ve insanoğlunun oldukça vahşi bir geçmişi var. Mesela bu fotoğraf Alaska'da çekilmiş. Arkeologlar görünen çukurlarda yanan çocukları bulmuş. Bunlar nereden bakarsanız 11.500 yıl öncesinden kalma. 2010 yılında İspanya'da yapılan bu kazıda ise yamyamların saldırısına kurban gitmiş bir grup Neandertal kalıntısı bulunmuş. Arkeologlar kalıntıların 3 kadın ve 3 erkekten oluştuğunu saptarken en az 3 genç, 2 çocuk ve 1 adet de bebek bulmuş. Kemiklerin hepsi çiğnenmiş durumdaymış. İngilizlere de demir yollarında yapılan kazıda bulunan bir grup kafasız Viking kalıntısı gerçekten de kafaları karıştırır nitelikte. Bilim insanları bunu bulduklarında ilk etapta olayın bir intikam hikayesi olduğunu düşündüler. Fakat dikkatli bir şekilde bakınca kesimlerin çok temiz olduğunu fark ettiler. Kimse tam olarak ne olduğunu bilemiyor. 1986 yılında Yeni Zelanda'nın Queen Dağları'nda bulunan mağaralarda arkeologlar oldukça korkutucu bir pençe ile karşılaştı. Pençeyi laboratuvara götürdüklerinde çok eski, tarih öncesi bir kuşa ait olduğunu öğrenen bilim insanları bu kuş türünün dev olduğunu da düşünüyorlar. İsveç'te kurumuş pisliğin içinde bulunan 8000 yıllık kafatasının içlerine sokulan bu mızrakların sebebi ise henüz çözülemedi. İşin kötüsü bir kafatasının içerisinde kırılmış bir başka kafatası daha var.
İngiltere'de bulunan Grumble Man şu ana kadar bulunmuş en sağlam mumya. Saçları, tırnakları ve geri kalan her şeyiyle bir kurbandan fazlası olan bu kalıntı araştırmacılara göre bir tanrıya kurban edilmiş olabilir. Geçmişte insanların sevdiklerinin vampir olarak geri gelecek olması gayet insanları inandırdığı bir şeydi. Bu yüzden bu gerçekleşmesin diye insanlar pek çok önlem alırdı. Bunlardan en çok bilineni yakılan bedenler, gömülen bedenler ve tabii ki de bedenlerin ağzına koyulan kiremitler. Bu vampirlerin geri dönüp kanımızı emmemesini önlemek için birebirdi. İşte Venedik vampiri kafatası da araştırmacılara göre böyle bir şeye kurban gitmiş. Cüzzam bulaşıcı değildi fakat insanlık tarihinde sürekli olarak görülen bir hastalıktı. Hindistan'da yapılan bir kazıda bulunan bu 400 yıllık kalıntı ise dünyanın ilk cüzzam hastası olarak biliniyor. Hindu geleneklerine göre cesetler yakıldığından bu kalıntıların hala duruyor olması onun toplumdan dışlanmış bir kişi olduğunu da gösteriyor. Arkeologlar İsrail'de eski bir Roma hamamı incelerken hamamın dibinde binlerce bebeğin kemiğini buldu. Bu çocukların neden sulara ve lağımlara atıldığı bilinmiyor. Fakat umuyoruz ki atılanlar canlı değildir. 2000 yıl önce bir Suriye şehri olan Dura'yı Romalılar kontrol ediyordu. Pers İmparatorluğu şehri işgal etmek istediğinde ise kapılar yerine tünellerden geçmeyi tercih etti. Romalılar tünelleri açarak Persleri durdurmaya çalıştı. Ama bunu gören Persliler kimyasal silahlarla tüneli doldurduklarından Romalıları yenmeyi başardı. Kullanılan silah Romalıların ciğerlerini asite dönüştürdü ve hepsini öldürdü. Evet sevgili dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamlı için sizlerden 1000 like bekliyoruz. Eğer 1000 like gelirse bu tarz videoların devamlı gelecektir. Başka videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.